Ergun Kaptan, buraya neden Kekova diyorlar?
Güzel kardeşim, buraya Kekova denilmesinin iki farklı sebebi var. Bunlardan bir tanesi üzerinde yetişen kekik bitkisi. Kekik ve ova kelimelerinden geliyor aslında. Kekik ova zaman içerisinde yerini Kekova'ya bırakıyor ve ada üzerinde yaşayan keklik hayvanından dolayı adanın ismi Keklik Ova, Keklik Ova ve zaman içerisinde bu da Kekova olarak biliniyor. Arkamdaki odaya Kekova Adası deniliyor. 7200 metre uzunluğu ile Türkiye'nin Akdeniz'de bulunan en uzun adası olarak geçiyor ve içerisinde bulunmuş olduğumuz bu bölge Kekova Körfezi olarak geçiyor aslında. Kekova bölgesi. Bu bölge özellikle mavi tur teknelerinin, günübirlik tur teknelerinin önemli bir uğrak noktası. Eğer yolunuz Kaş'a, eğer yolunuz Demre'ye, eğer yolunuz Kekova bölgesine düşerse mutlaka ve mutlaka bu bölgeden kalkan teknelerle, Kaş'tan çıkan teknelerle bu bölgeyi ziyaret edebilir. İçerisinde bulunan birbirinden güzel koyları gezebilir ve keyifle denizin tadını çıkartabilirsiniz. Peki siz Kekova tekne turuna katıldınız mı? Katılmadınız.